Akkuşlar ve Osman Şentürk kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz oğlumun kanalı. Ee, geçen hafta Mustafa bir video çekmişti. Yavrularımıza ismi öneren arkadaşlara yavru hediye edeceğimizi söylemişti. Biz de tamamen benim dışımda eşim ve kızımın seçimleriyle yavrularımızın ismini e, Hasan Naylan arkadaşımızın bulduğu Asya ve Asena, Asya ve Asena isimlerini uygun gördüler. O yüzden ki e, Hasan Naylan kardeşimize bu güzel yavrumuz hediye edeceğiz. Biliyorsunuz ki bu YouTube kanalında bize destek olan herkese yavru vereceğimizi söylemiştik. Bugün sabah e, Ayvalık'tan Hasan abimize, Hasan Akgül abimize bir yavrumuzu hediye ettik. Nasip kısmet olursa bu yavrumuzu da yılbaşından sonra Hasan Naylan kardeşimize hediye edeceğiz. Vereceğiz kendisine. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, ateş duralım. Bildiğiniz üzere yavru satışını bıraktım. Türkiye'nin çoğu iline yavru gönderdim. Türkiye'nin dört bir tarafına desem yeri var yani. <clears throat> Doğudan tutun Ege, Marmara'ya, Karadeniz'e, her tarafına benim köpeklerim cinsinden bir sürü köpek yavrusu yolladım. Hala da acayip şekilde bir e, yavru talebi var. E, özel mesaj atıyorlar. İşte biz ücretiyle alalım, ne olur bize verin. Arkadaşlar bundan sonra e, nasip kısmet olursa yavru satışı yapmayacağız. Dediğim gibi yani biz e, tabii ki emek veriyoruz ama bu emeğimizin karşılığında bu YouTube kanalından çıkartmayı planlıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Herkese vermek istiyorum ama tabii ki e, elimdeki olan köpeklerin yavrularından şu anda mesela bir dişimiz daha bugün doğuma başladı. E, nasip kısmet olursa ilerleyen günlerde onun yavrularını da çekeceğiz. Kaç tane yapacağına. Artı bize destek olan insanlara, e, bu zamana kadar bize destek vermiş olan insanları e, mesajlar yoluyla onlara da yavrularını hediye edeceğiz. Şimdi çoğu insan bana ulaşıyor yine sosyal medya aracılığıyla, Facebook'tan olsun, Instagram'dan olsun. Oğlum koy ya, koy. Koy, şey yap.
Facebook'tan olsun, Instagram'dan olsun çoğu insan bana ulaşıyor. İşte e, abone olduk, beğeni yaptık, biz de yavru istiyoruz. Arkadaşlar tamam, eyvallah, herkese yavru vermeyi düşünüyorum. <coughs> Ama şimdi e, benim bir zaten bir kitlem vardı. Bu kitleme e, onların içindeki insanlar var. Çok destek olan insanlar, bizi her platformda e, öne çıkartan, sevip sayan, her, her zaman bize destek olan insanlar var. Şimdi o insanların haklarına girmemek için onlardan başlayıp e, sona doğru Allah izin verdikçe, dişilerimiz doğum yaptıkça, bu köpeklerin soyu, ırkı bizde olduğu sürece herkese yavru vereceğimizin teminatıdır. Yani bunu e, bazı arkadaşlar şey gibi anlıyor. E, reklam amaçlı. Evet, reklam amaçlı ama dediğim gibi şu zamanda e, bu şekilde orijinal saf akkuşları bulmak çok zor. Benim köpeklerimin, benim ırkımı da bilen insanlar iyi bilirler. Köpeklerimin, bu zamana kadar verdiğim köpeklerin Allah'a çok şükür bizim yüzümüzü kara çıkartmadığını herkes iyi bilir. Allah nasip kısmet ederse de benim soylarımdan, benim e, ürettiğim ırklardan elimden geldiğince herkese e, destek olmaya, yavru vermeye ve bu ırkın korunmasında, bu ırkın üremesinde herkese yavru temin etmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar e, bu biliyorsunuz benim Maya. Emektar, efsane Maya'mız. on dört yaşında şu anda. Şöyle bir e, şey söyleyeyim. Bu köpeğimizin tabii ki e, yaşı itibariyle <coughs> üreme şansı kalmadı diye biliyorduk. Veterinerlere sorduğumda hala bir e, yavrulama dönemi içinde olabileceğini söyledi. Ve köpeğimiz kızgınlık belirtileri gösterdi. üç gündür de çiftleştiriyoruz. Nasip kısmet olursa eğer ki bunun çiftleştirme videolarını da özelden isteyen insanlara da atabilirim. Şu anda çünkü YouTube kanalına koymam e, pek iyi olmaz. Yani etik olmaz. Şu anda üç e, gündür çiftleşiyor. Eğer ki yavrulama yaparsa Maya, yavruların, Maya'nın yavrularını bize destek olan insanlara bu son zamanda özellikle işte e, hep enik isteyen, yavru isteyen arkadaşlarımıza kura şeklinde dağıtacağız arkadaşlar. Kimsenin hakkını yememek için. Bakın ben isim seçerken de kesinlikle kendim e, Kendi düşüncelerimi belirtmedim. Sadece evde eşim ve kızım seçtiler yavrunun ismini. O yüzden Maya'nın yavrularını da bakın, bu köpeğin yavru eğer ki olursa, şayet olursa bu köpeğin yavrularını yani bulmak demek inan olsun bir küp altın bulmak gibi bir şeydir yani. Çünkü biliyorsunuz yani bu Maya'nın e, geçmişi de çok parlak bir köpek. Geleceği de çok parlak köpek oldu. Bizim malımızı korudu. Bizi her platformda e, yüzümüzü hiçbir zaman kara çıkartmadı. Tabii bunun e, Maya'nın da çiftleşmesini Kral dediğimiz bir köpeğimiz var. Tek gözü kör. O da çok eski bir kan köpek. Onunla çiftleştirdik. Bugün de nasip kısmet olursa yine çiftleştireceğiz. <coughs> İnşallah veteriner hekimin gözetiminde Maya'yı yavrulatmaya çalışacağız. İki senedir tahminen e, Belçika'ya verdiğim yavrudan sonra bir daha doğum yapmadıydı. İki sene oldu herhalde. İki senedir de e, bu köpeğimiz eşleşmiyor ve de doğum yapmıyordu. Şimdi arkadaşlar yine e, öbür konuya dönecek olursak herkese enik e, vereceğimizden bahsettik. İşte çoğu insanlar bizi ters anlıyor herhalde. Ben e, etrafım da bilir. Vereceğim dediğim zaman veririm. Bunun sözünü herkese buradan veriyorum. Yani bize destek olan herkese buradan en iyi hazırdır yani. Osman Şentürk'ün akkuşlarından herkese Allah nasip kısmet ettiği sürece vereceğiz. Bakın e, şöyle gösterirsen kızım. Şu yavrulardan da e, bu yavruları da Tunceli'de e, Kadri Başol kardeşime vereceğim. Daha bunlar küçük, daha yirmi iki günlükler. Nasip kısmet olursa ocağın on beşinden sonra onları da Tunceli'ye yollayacağız. Yani bu şekilde herkese akbaş ırkını, yani akkuş bizim deyimimizle akkuş ırkını herkese sevdireceğiz. Herkese göstermeye çalışıyoruz. Korumaya çalışıyoruz. Üretmeye çalışıyoruz. Ben yavru satışını bıraktım. Yavru kesinlikle satmayacağım. Çünkü bazı kesimlerde dediler işte çok para ister Osman Şentürk diye. Evet doğrudur. Çok iyi paralara köpekler verdim. <coughs> Ama benim paraya tema etmeyeceğimi bu hareketimde az çok anlamışsınızdır. Kesinlikle yavru satışım yoktur. Yavru satışı yapmayacağız. Bize destek olan YouTube'dan, çünkü bunların e, masraflarını, bakımlarını bu kanal üzerinden çıkartmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
İlginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse Türkiye'de nasıl kangalı e, dünyaya duyurdularsa akkuş ırkını da, akbaş, akkuş ırkını da tüm dünyaya biz de aşılamak istiyoruz. Çünkü bu köpeklerin ne kadar sadık olduklarını, ne kadar cesur olduklarını, e, kangaldan hiçbir farkları olmadıklarını, hatta kangala göre daha agresif, daha korumacı olduklarını kanıtlamış köpeklerdir. Allah'a çok şükür biz de bu zamana kadar hep bunlara teslim ettik malımızı, canımızı. Bizi hiçbir zaman <coughs> yüzümüzü kara çıkartmadılar. Tabii bu kanal oğlumun kanalı. Ara ara ben de bu şekilde e, sizlerle buluşmak istiyorum. Oğlumun çektiği videolardan şimdi arkadaşlar oraya yazıyorlar e, kameraya tutmasından konuşmasına kadar. Arkadaşlar biz eğitimli bir şey değiliz. Oğlum da tamamen doğal olarak davranıyor. Bu doğallıkla bu doğallıkla sizler bunu anlıyorsunuz. Ben öyle tahmin ediyorum. Nasip kısmet olursa e, o da öğrenecek daha iyi kamera tutmasını, konuşmasını. Bunları anlatmayı daha çok öğrenecek. Çünkü o da öğrenme aşamasında. Yani onun da bilgileri tabii ki benden gördüğü kadar ama onun da daha çok öğreneceği şey var. Bizim de daha çok öğreneceğimiz şeyler var. O yüzden hem yaşayacağız Allah nasip ederse hem de öğreneceğiz. Bundan sonraki e, çekimlerde, videolarımızda görüşmek üzere diliyorum. Mustafa sen de abilerine, ablalarına e, hoşça kal diyebilirsin.
Hoşçakalın. Hı.
Dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Her destek bir insana e, bir yol arkadaşı hediyemiz olacak. Hepinize çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.